Evet, selamlar anda ve akışta. Fincanımız karşımızda. Kolektifin en yüksek hayrına şifa olsun inşallah. Yine çok belirgin semboller var karşımızda. Dilerseniz hemen yorumlamaya başlamak istiyorum. Fincanı ilk açtığımda gözüme çok özel bir sembol çarptı. Ortada sanki kursağı dolu kocaman büyük bir kurbağa. Evet, enerjisi birikmiş ve sıçramaya hazır kocaman bir kurbağa. Bu sembol hayatında uzun zamandır tuttuğun bir gücün artık harekete geçmek istediğini gösteriyor. Sanki evren hazırsan seni ileriye doğru taşıyacağım diyor. Sessizce, bazen de gümbür gümbür fısıldıyor. Bakar mısınız, buradaki ben sembolü ona benzettim. Evet, ama bu sembolün ayrıyeten şöyle yan çevirdiğimde de farklı bir yüzü daha var. Baktığımda bu gördüğüm şekilde gerçekten de bir gücü ifade ediyor. Dışarıdaki dünya değil, bu senin içsel direncinin gücü. Evet. Şimdi hazırsan sözden öze ulaşan bu fincanın derinliğindeki sembolü görüyor musun? Sanki kum torbalarının arkasına yaslanmış, Çanakkale Savaşı'ndaymış gibi içindeki korkuyla mücadele eden, artık siper almış ve kendi kendi gerçeğini, kendi korkularını, sınırlarını aşmaya çalışan muazzam bir güce sahip olduğunu ve bunun içinde bir küçük kıvılcımın hayatında bir anda belireceğini gösteriyor. Evet. Artık sen start düğmesine basacak güce ve o doygunluğa, o döngüyü tamamladığını gösteriyor. Sıçrayış enerjin aktif, içsel duruşun sağlam. Adım attığında yol kendiliğinden açılacak. Ve bu fincan bütünüyle yayılan çok sıcak, çok titreşimi yüksek bir enerji. Ve senin hiç kimsenin seni itmesini beklemiyorsun. Sen kendi kapını kendin açıyorsun. Işığınla, sezginle, kendi gücünle. Şifa olsun inşallah şu anda bu yorumu dinleyene. İhtiyacı olana ulaşsın. En güzel şekilde görünür olsun. Son bir hatırlatma. Fincandaki her sembol kişinin kendi enerjisine özel konuşur. Şu anda bu anlattıklarım kolektife şifa olsun. Kendi yolunun mesajı, kendi hikayeni ve sana özel sembollerin derin anlamını duymak istersen Instagram'dan mesaj bölümünden ulaşabilirsin.